Herkese merhaba, ben Aylin. Eşimle birlikte çok kısa bir süre önce Hollanda'ya taşındık. Eşimin işi dolayısıyla burada yaşıyoruz, Amsterdam'da. Ben de bir video çekmek istedim, bir kanal açmak istedim. Ama bu kanalı açarken çok fazla böyle Instagram'a story atmak gibi, hikaye paylaşmak gibi olmadığı için zaman ayırmam gerektiğini düşündüm. Biraz geciktim. Ama daha fazla geç kalmak istemiyorum. Çünkü bilgilerimiz de paslanmasın istiyorum. Neler yaşadığımızdan bahsetmek istiyorum ki yeni gelecek insanlar eğer ararlarsa bizim yaptığımız gibi, çünkü biz de arayıp bilgi bulmaya çalışıp insanlarla konuşmaya çalışmıştık. Çok sorusu oluyor insanların o dönemde. Çok fazla kafanızda hayal ettiğiniz, nasıl olacağını düşündüğünüz, planlayamadığınız şeyler oluyor açıkçası. O yüzden dedim ki eğer böyle insanlar olursa ve olmaya devam ederse, ki buraya taşındıktan sonra çok çok hala aynı hızla devam ettiğini, çok çok fazla insanın buraya gelmeye devam ettiğini gördüm. Onlara belki bir yararım olur diye böyle bir video açmak istedim. Hem de bizim için böyle bir kanal açmak istedim. Hem de bizim için bir dijital arşiv olur, anı olur diye düşünerek böyle bir kanal açıyorum. Bu da kanalın ilk videosu, tanıtım videosu. Biz kimiz, ne yapıyoruz diye bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi eşimin işi dolayısıyla buraya geldik. Ben burada yüksek lisans yapıyorum. Yüksek lisansım bitmek üzere diye düşünüyorum. Çok <laughs> zaten biraz da bu videoyu çekmemin gecikmesinin sebebi yüksek lisansımın bitmiyor olması. Bitmeyen yüksek lisans. Onunla ilgili çok detay o yüzden girmeyeceğim ama aslında Eylül'de bitebilirdi ya da Ekim'de bitebilirdi. Ekim'deyiz zaten bu arada. Evet ama bitmesi gerekiyordu. Daha önce bitmesi gerekiyordu. Bitmedi, bitmiyor. Ben de dedim ki bu videoyu çekeyim, atayım. Çünkü böyle zaten sürekli sürekli video çekip atayım, işte sürekli kanal büyüsün, işte para kazanayım falan derdim yok şu an için. O yüzden böyle biz bize olduğumuz bir kanal gibi görünüyor şu an için. Yorumlara bana istediğiniz soru varsa yazabilmeniz için ya da oradan yazmak istemezseniz Instagram'dan da yazabilmeniz için bir Instagram hesabı açtım. O hesaptan da yine bana ulaşabilir, sorularınız varsa iletebilirsiniz. Çünkü biz burada Mayıs ayında geldik. Ekim sonundayız şu anda. Yani bir 6 aydır az çok Amsterdam'la ilgili bir fikir oluşturduk aslında bakarsanız. O yüzden eğer bir ihtiyacınız olursa her zaman için ulaşabileceğiniz bir kanal olduğunu söyleyebilirim. Nasıl bir kanal olacak diye yine biraz daha anlatmak gerekirse, biz buraya Türkiye'den böyle kaçıp göçüp işte istemiyoruz, nefret ettik deyip gelen bir çift değiliz. Böyle bir tesadüfen şans eseri iş dolayısıyla buraya geldik. Dolayısıyla her zaman için yani burada kimliksizleşip buraya devam etme, burada kalma, burada ömrümüz boyunca yaşama gibi bir planımız yok. Her zaman için ülkemiz, bizim kendi ülkemiz, vatanımız, yani biz de her şekilde Türk'üz. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. Buraya geldik diye böyle kıyaslama ya da illaki karşılaştırabildiğimiz noktalar var ama işte o Türk bu güzel falan dediğimiz bir durum yok. Ama elbette Türkiye'deki durumların da farkındayız. Dolayısıyla bu kanal her şey mükemmelmiş gibi devam eden bu şekilde davranan bir kanal değil. Bunu söyleyebilirim. Çünkü yani bir şeyleri az çok gördüğünüzde, az çok kafanız bastığında bu beyaz, bu siyah, bu 2, bu 5 diyebiliyor olmak gerekir diye düşünüyorum. Her zaman için böyle düşündüm. Bu kanalda da yine böyle olacak. Bunlar rahatsız olacak olan arkadaşlar varsa devam etmeyebilirler izlemeye. Bunu söylemiş olayım. Onun dışında bir de bu sadece Hollanda için, Amsterdam için vesaire değil, genel itibariyle böyle işte Kanada'da, Avustralya'da, bilmem başka başka ülkelerde çok fazla YouTube izlediğim için, YouTube dışında başka bir şey <laughs> izlemediğim için belki de çok görüyorum. Böyle taşındıktan sonrasını anlatan insanlar ya da taşınma sürecini vesaire çok fazla böyle bir yurt dışının pembe tablo şeklinde gösterildiğini düşünüyorum. Bu demek değildir ki <laughs> işte Türkiye'de kalın Avrupa bitmiş diyen dayılar gibi dediğim için demiyorum. Ama gerçekten böyle her şeyin mükemmel olduğu, işlerin çok güzel olduğu, insanların çok böyle minnoş olduğu falan böyle bir durum yok. Bunları da gerçek gerçek anlatan bir kanal olmayı düşünüyorum. O yüzden çok fazla böyle bir pembe tablo çizen, çok böyle minnoş, pozitif olalım, pozitif vibes falan diyen insanlar varsa <laughs> onlar için de çok <laughs> bir şey ifade eden bir kanal olmayacaktır. Mutlu olacakları, izlemekten keyif alacakları bir kanal olmayacaktır. Kısacası böyle. Biraz zaten genel itibariyle kendim de yapı olarak biraz böyle iyi yanlarını görelim, işte pozitif olalım, iyi düşünelim, iyi olsun falan diyen bir tip değilim. Genel itibariyle ben hep böyle kötü yanlarını görüp o kötü yanlardan aman önlem alayım, aman bir sonraki adımı planlayayım diyen bir tipim. Dolayısıyla her zaman için zaten böyle Pollyanna yanım yoktur. Bu kanalda da anlatırken güzel tarafları değil, güzelle kötü olan, iyi ile kötü olan tarafları birlikte anlatmayı, gelmeden önce herkesin bu durumlara hazır olmasını, bu tabii ki böyle şey gibi değil de yani akıl vermek vesaire değil amacım. Sadece kendi tecrübelerimizi, bu bizde böyle, başkasında böyle olmayabilir bu arada. Belki de böyle her şey mükemmel diyenlerin gerçekten her şey <laughs> mükemmeldir, bilmiyorum. O yüzden hani böyle bir kanal, kısacası bu. Bu tanıtım videosundan sonra aşağıda yorumlara yazmak istediğiniz bir şey varsa buyurun yazın. Ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.